Arkadaşlar merhaba. SNICA Isı'nın bilançosuna bakacağız. Evvela bir gürültü geliyorsa dışarıdan geliyordur o gürültü ama benim sesim gür yani. Sıkıntı değil. Kapıyı açmışım. Mutfakta çaktırmadan cigara içiyorum. Evvela bu videoyu durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Biz de nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi hem geçen yılın aynı dönemine hem de bir önceki döneme göre kısalmış arkadaşlar. Bu da iyi bir şey. Net işletme sermayesinde açık varmış. 3 çeyrektir. Açık devam ediyor. Bir önceki çeyreğe göre biraz açık çoğalmış. Reel anlamda da çoğalmış. Net borca bakalım. Net borç bir önceki çeyrek 668 milyonmuş. Bu 598 milyona gerilemiş. Reel anlamda ne olmuş? Reel anlamda da artmış arkadaşlar. 19'dan öz kaynakların %22.2'sine yükselmiş. Evet, borç yükselmiş ama tehlikeli bölgede değil. %50'nin üstüne çıkarsa ben zaten tehlikeli görüyorum. Onu size belirteyim arkadaşlar. Ancak şöyle olur, ve yatırım falan yapmışsa belki %70'i kabul edebilirim. Bir de şirket BIST 30'da falansa, köklü bir şirketse belki onu da kabul edebilirim ama normal şirketleri ben %50'nin altında üstündeki rakamları tehlikeli görüyorum. Nakit akışı şu an için sorun yok. Bir önceki çeyrek negatifmiş. Şimdi orada da bir problem yok. Yatırım yapmış mı bakalım. Yok arkadaşlar. Bütün içine çıkan herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar çeyrekte %16.77 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonu 684 milyondan 666 milyona gerilemiş. Ancak reel anlamda artmış. Çünkü herhalde öz kaynaklar azalınca nominal olarak azalsa da reel anlamda artmış gözüküyor. O da öz kaynakların %24.9'una tekabül ediyor. Bence yüksek bir oran. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirketi olumsuz etkiler. Evet, etkinliklere baktık. Orta karar bir etkinliği var. Sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Evvela şu şuradaki rakamlara bir bakalım. Bakın bu geçen sene 4. çeyrekle şimdiki arasındaki farkı gösteriyor bize. Örneğin 3'te ne olmuş? 26.79. Şimdi 17.70, yani aradaki fark %33. 6'da %69, 89'da 82.30 ve şu anda da 60.29. Yani azalan bir ivme söz konusu arkadaşlar. Her şey aşağı doğru gidiyor.
Geçen sene bu zamanlar her 100 liralık öz kaynağıyla %51,76 hasılat yaparken şu anda bu oran 20,55'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 19,40'mış. Dolayısıyla geçen senekinden aşağıda, bir öncekinden hafif yukarıda arkadaşlar. Bakalım FAVÖK'e. FAVÖK geçen sene 42,01'miş. Oradan şu anda 2,51'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 2,23'müş. Bu da geçen senekinden bir hayli aşağıda. Arkadaşlar. Bir öncekine göre hafif yukarıda. Net kâra bakacağız. Net kâr geçen sene 36,29'muş. Şu anda eksi 24,09 zarar yazmış. Çok kötü olmuş bu. Bir önceki çeyrekte 3,44'müş. Bu her iki çeyrekten de kötü olmuş arkadaşlar. Buradaki en büyük faktör neymiş? Bakalım, faaliyet dışı gider, finansman gideri, çeyrek net parasal kayıp kazançtan da ciddi oranda darbe yemiş arkadaşlar. Bir de ertelenmiş vergisi varmış, onu vermiş. Haliyle zarar katlanarak çoğalmış arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakalım çeyreklik. Öz kaynaklar bir önceki yılla kıyaslamıyoruz. Bir önceki çeyrek 16.97'den %23.87, çok kötü arkadaşlar. %23'ünü bir çeyrekte öz kaynakların %23'ünü yemiş. Olacak şey değil. Çok büyük bir gerileme arkadaşlar. Öz kaynaklar 3 milyar 509 milyonmuş. 2 milyar 673'e gerilemiş sevgili arkadaşlar. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca geçen yıl 113.7'den 88.3'e gerilemiş. Bir önceki çeyrekte 115'miş. Bu da her iki çeyrekten kötü olmuş. Tarihsel çarpanlara bakalım. Şu andaki cari çarpanlarla kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.32'ymiş. Şu anda eksi FK'dayız. 5 yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri 0.79'muş. Şu anda 0.97. O da en düşüğünün 1.22 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi eksi. Anlamsız yani. Zaten burada da gözüküyor, defter değeri 5.74'ten 4.46'ya gerilemiş. Bir yılda bir arpa boyu yol alamamış desek yerinde olur. Fiyat hareketine bakalım. 11-18 zirvesinden %61.45 oranında aşağıda. Bir yıl önce bilanço geldiğinde 7.81'miş. Oradan alan da %44.8 zarar etmiş. Bir önceki bilançoda 5.51'miş. Oradan alan da %21.8 zarar etmiş. Bu bilanço geldiğinde 4.75'miş. Oradan da 9.3 zararda. Yani bir yıl içerisinde nereden alırsan al zarar etmiş.
Şimdi arkadaşlar şirkete bir değer biçeceğiz. Evvela bu soyut bir kavram. Şirketin malını mülkünü saymaya gerek yok. Onu kendisi yapmış zaten. Kendisi diyor ki benim lot başına öz kaynak değerim 4.46. Ama biz soyut olarak getiriler üzerinden bir değer biçeceğiz. Evvela şu geçmiş bilançoya bakacağız. Her şey böyle giderse, böyle olsa, böyle giderse diye bakacağız. Sonra da bir simülasyon yapacağız. Sevgili arkadaşlar, her şey böyle giderse 4.46'yı %88.3 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortalamak 3 lira 93 kuruş kazancınız olacaktı. Bunun için ne veriyorsunuz? 4.31. Bunu da faize koysanız 2 lira 33 kuruş. Yani şu anki performansıyla şirket faizi yenmiş gözüküyor. Hatta 7.29 bile olsaydı fiyatı sevgili arkadaşlar biz yine aynı şeyi konuşacaktık. Değişen hiçbir şey olmayacaktı. Gördüğünüz gibi 7.29 olsaydı şirketin getirisiyle yıllık faiz getirisi eşit olacaktı. Biz de 7.29 olsaydı yine fiyatı normal kabul edecektik. Bu tabii <clears throat> arkadaşlar geçmişte kaldı. Borsa geçmişi değil, geleceğe fiyatlar. Biz de geleceğe simüle edeceğiz. Nasıl yapacağız? Elimizde veriler var. Hasılat verisi var, FAVÖK verisi var, net kar verisi var, öz kaynak büyüme verisi var. Bütün bunları arkadaşlar eğilimleri var. Aşağı mı yukarı mı gidiyor? Ona göre Excel bir simülasyon ortaya çıkarıyor. Evvela bir önceki çeyrek ne tahmin etmişiz, ne gelmiş? Ben 6.94 tahmin etmişim. Benim tahmin ettiğimden %35.8 daha aşağı bir performans sergilemiş. 4.46 gelmiş. Deyim yerindeyse ben de bu kadar yanılmışım. Tam anlamıyla sıçmışım desem yeridir yani. Öyle söyleyeyim. Berbat bir tahminde bulunmuşum. Şimdi yine tahminde bulunacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah burada da böyle bir gariplik olmaz. Defter değerimiz 4.46. Ben 5.03 bekliyorum. Büyümemiz, çeyreklik büyümemiz 22.08. Ben 12.96'ya düşeceğini öngörüyorum. Fiyatımız 4.31. Benim bulduğum değer 4.44. Ancak bu 51 gün sonraki değer. Yani bunun içinde bir 51 günlük faiz var. Anlık değerimiz değil. Anlık değerimizi tespit etmek için de şu 13.50'yi faizi 90'a bölüp 51 ile çarpıyoruz. O çıkan rakamı yüzde kaçsa buradan çıkarıyoruz. Muhtemelen 3.70-3.80 civarı bir anlık değer var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Tahminen yani kafadan atıyorum ben bunu. Siz kendiniz hesaplayın. Peki bir önceki çeyrek 7.29'dan nasıl 4.44'e geriledi? Zaten borsa da düştü değil mi? Niye düştü borsa? Bütün şirketlerin durumu bu. Bütün şirketler bir önceki çeyrekteki büyümelerini sağlayamamışlar. Borsa da bu nedenle düşüyor zaten.
Eğer sen faizi yani alternatif getiriyi ne kadar çok yenersen sana rütbe veriyorlar. Fiyatını arttırıyorlar yani. Eğer az da yaparsan büyümeni o zaman da rütbelerini çatır çatır söküyor arkadaşlar. Bütün mesele şurada. Senin alternatif getiriyi ne kadar yenip yenemeyeceğine bağlı. Peki bu 4.31 işte şu andaki fiyattan yukarı gitmez mi? Benim asla böyle bir şey söylemeye hakkım yok. Onu da bilmiyorum yani. Fiyatın işte anlık değerin 3 ne dedim, 3.80 mi dedim, ne dedim, böyle bir şey olup olmayacağının da garantisi yok. Ben öyle söylüyorum ama gelmeyebilir, gelebilir, daha aşağıda gelebilir. Dolayısıyla ben fiyatla ilgilenmiyorum, değerle ilgileniyorum arkadaşlar. Fiyat alıp satanlar onlara trading deniyor. Onlar bilançoya falan bile bakmasına gerek yok. Onlar her fiyattan alıp satıyorlar. Zaten birbirlerine satıyorlar. Yani biri kazanıyor, öteki de kaybediyor. Ama değer yatırımcısı kısa vadeli işlemlerle uğraşmaz. Ben de uğraşmıyorum. Değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz, değer alıp satar. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif getirili olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Evet, 51 gün sonraki değeri bu ama aşağı çekince de işte 3.70, 3.80 o civarda anlık değerimiz olacak sevgili arkadaşlar. Şu anki performansıyla ben olmamış diyorum. Neden olmamış diyorum? Yani 3.70, işte 3.70, 3.80 olsaydı o zaman tamam diyecektim, cazip diyecektim. Hala 51 günlük faizi aşağı gelmesi lazım ki anlık değeri bulalım. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, kar da sizin, zarar da sizin. Şirket iyiye gitmiyor. Evet, doğrudur, iyiye gitmiyor. Sevgili arkadaşlar, fiyat da onun için düşüyor zaten. Dolayısıyla kar, zarar tamamen size ait. Ben naçizane fikrimi belirttim. Siz daha değişik bir değerlendirme metodu geliştirebilirsiniz. Ona göre hareket edebilirsiniz. Belki de gidip en iyisi, en doğrusu faaliyet raporlarını okumanızdır. Ben neden bunu yapmıyorum? Çünkü 600 tane şirket var arkadaşlar. 600 tane şirketin tek tek faaliyet raporlarını okumak benim gücüm yetmez buna. Dolayısıyla matematiğe başlıyorum. Matematik ne diyorsa onu yapıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda alım seviyesinde değil. Dediğim gibi 3.60, 3.70, 3.80 neyse o işlemi yapın. Orası alım seviyesidir. Ve de alırken de kademeli almanızı öneririm. Tek hisse değil, en az 10 tane hisseniz olsun ki birisinin başına bir şey gelirse etkisi fazla olmasın. %10 olsun, öyle söyleyeyim. İkincisi de kademeli alırsanız daha mantıklı, daha cazip ortalamalar yaparsınız. Evet arkadaşlar, videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.